Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. İki gün içerisinde önemli gelişmeler oldu. Sayın Bakanımız Fahrettin Koca'nın önemli açıklamaları var. Yeni Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer'den yeni açıklamalar var. Bu açıklamaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle görevi bırakan Sayın Bakan Ziya Selçuk'a bu zorlu süreçte eğitim camiasına vermiş olduğu katkılardan ötürü teşekkür ediyoruz. Yeni gelen bakanımız Mahmut Özer'e de başarılar diliyoruz. Şimdi Hürriyet Gazetesi'nden Abdülkadir Selvi'nin bir yazısını sizinle paylaşmak istiyorum. Abdülkadir Selvi, Sayın Bakan Fahrettin Koca'yla bir mülakat gerçekleştirdi. Bu mülakatın içerisinde eğitimle ilgili bizleri ilgilendiren önemli hususlar da var. Şimdi önemli bir soru şuydu. Aşı olmayanlara bir kısıtlama gelecek mi şeklinde bir soru var. Burada aşı olmayanlara bir zorunluluğun olmayacağı Sayın Bakan tarafından açıklanıyor. Ancak yan yana oturulacak yerlerde aşı olmayanlardan PCR testinin de istenebileceğini söylüyor. Yani bu kesin bir durum değil ama istenebileceği de söyleniyor. Bu durum nerelerde geçerli olacak? İşte sinemalarda, tiyatrolarda, otobüslerde ve uçaklarda bu PCR testi istenebilecek. Şimdi burada önemli bir açıklama da esnafla ilgili yapılıyor. Yeme içme alanlarında değil, özellikle esnafın iş yerine yönelik kısıtlama düşünülmüyor diyor. Yani geçen sene esnafta da bir kısıtlama oluşmuştu. Ancak aşının gelmesiyle birlikte, aşılama çalışmalarının hızlanmasıyla birlikte evet salgın devam ediyor ama geçen seneyle bu senenin aynı olmayacağı, yaşam tarzımızın olmayacağı da söyleniyor. Yani bir farklı, bir daha olumlu bir yaşam tarzına geçebileceğimizi ben düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle Fahrettin Koca Sağlık Bakanımız, ben özellikle bu yıl okulların mutlaka açılması gerektiği kanaatini taşıyorum diye bir açıklama yapıyor. Bu çok önemli bir gelişme arkadaşlar. Üniversitelerle ilgili de bir açıklama yapıyor. Biz zaten diyor üniversite öğrencilerine aşıyı önerdik diye bir açıklama yapmış. Şimdi aşıyı önerdik. Yani üniversite, benim anladığım burada üniversite öğrencilerinin aşılama çalışmaları belli bir yüzdeye ulaştığı zaman üniversite öğrencileri için de bir sıkıntının kalmayacağı yönünde bir açıklama olarak okudum ben.
Şu an için iki doz aşıyı yaptıran üniversite öğrencilerinin %20'lere ulaştığını söyleyebiliriz. Bu şu an için oldukça düşük. Çünkü %70'lere çıkması gerekiyor toplumdaki bağışıklığın kazanılabilmesi için. Bakalım önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili ne tür gelişmeler olacak. Sayın Bakan şöyle devam ediyor. Bu yıl özellikle eğitim boyutuyla bir aksamaya yol açmadan ama tedbirli olarak mutlaka okulların açılması kanaatini taşıyorum diyor. Yani okulların geçen seneki gibi kapalı olma durumunun çok düşük ihtimal olduğunu ben çıkartıyorum buradan. Okulların açılacağını ama tedbirli bir şekilde açılacağı söyleniyor. Hani burada da şu akla gelebilir. Tamam, tam zamanlı açılmayabilir. Öğrenci 5 gün boyunca okula gitmeyebilir. Hibrit bir şekilde geçen sene kısmen açıldığı dönemlerdeki gibi. Yani öğrenciler iki gruba ayrılıp pazartesi, salı, perşembe, cuma şeklinde okullarına gidebilirler. Çarşamba günü de uzaktan eğitim yapılabilir. Ben bu sene okulların açılması ümidini içimde taşıyorum arkadaşlar. Bağışıklığı sağlamak için aşılamayı %75 ve 80 oranlarına getirmemiz gerekiyor diyor Sayın Bakanımız. Burada birinci dozla ilgili yüzdeleri de vermiş. Birinci doz aşı yaptıranların %67, ikinci doz aşılarını olanların da %46'ya ulaştığı söyleniyor. %46 şu an için 7 Ağustos itibarıyla oldukça iyi bir durum. Ağustos'u daha bitirmemize çok var. Bunun dışında Eylül ayı da var. Yani bu %46'lar %70'lere de ulaşabilir. Bakalım, takip edeceğiz. İnşallah her şey olumlu bir şekilde bu süreç devam eder ve okullarımıza bir an önce kavuşuruz. Bunun dışında Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer'in de önemli bir açıklaması var. Göreve gelir gelmez bu açıklamayı yaptı. Türkiye'nin gelişimi için yüz yüze eğitime geçmek kritik hale gelmiştir dedi. Vakaların sıfırlanmasını bekleyemeyiz dedi. Yani okulları açmak için vakaları sıfırlanmasını bekleyemeyeceğini söyledi. Okulların burada da Mahmut Özer tarafından, Sayın Bakan tarafından açılması gerektiği ifade ediliyor. Çocuklarımızın özellikle bedensel ve zihinsel gelişimi için buna, okulların kapalı kalmasına müsaade edemeyiz diye bir şekilde açıklama yapmış. Okulları kapalı tutmak gibi bir lüksümüz yok demiş. Bu da önemli bir açıklama arkadaşlar. Bütün bu açıklamalar, Sayın Fahrettin Koca'nın açıklaması, Sayın Mahmut Özer'in açıklaması lise öğrencileri için bir umut oldu.
Lise öğrencilerinin Eylül ayında okullarına kavuşması nedir arkadaşlar? Umutlu bir bekleyişe yol açtı. İnşallah vaka sayıları azalır. Dün itibarıyla vaka sayılarında bir düşüş vardı. Aşılama çalışmaları hızla devam ediyor. Bu ikinci doz %46'lardan inşallah Ağustos'un sonuna kadar %60'lara geldiği zaman, tabii ki salgın devam etse de geçen seneki bu kötü durum, yani evde kalma durumumuz, okula gitmeme durumumuz inşallah bu sene olmayacağı düşüncesini taşıyorum arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki bir ay bize neler getirecek. İnşallah olumlu durumlar bize getirir. Bunun dışında şunu soruyorsunuz. Bursluluk sınavlarıyla ilgili sorularınız var. Bursluluk sınavları zaten ertelenmişti ve bu ertelenen bursluluk sınavları belirtilen tarihte tam zamanında da yapılacağını düşünüyorum. Burada bursluluk sınavlarıyla ilgili yeni bir erteleme kararı gelmeyecektir. Bu sınavda zamanında yapılacaktır arkadaşlar. Yeni gelişmeler oldukça bu gelişmeleri de sizlerle paylaşmak için yeni videolar çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik hepinize sağlık diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.